Merhaba videomda evler oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyle hem bu Roblox bölümünde size daha bir şey göstereceğim arkadaşlar. Lütfen izlemeyi unutmayın. Direkt atlatmayın lan. Atlatmayın direkt. Atlatmayın lan direkt arkadaşlar ya. Roblox oynuyoruz. Bu gizem için çok uğraştım. Şuraya mı basıyorduk? Şurada bir şey yok ya. Neyse, yok, bir şey vardı. Boş vereyim. Arkadaşlar bak şuradan gizli bir geçit var. Şuradan gördüğünüz üzere. Onu gizli geçit var işte böyle. Ünlü var. Ne toplayayım? Zaten bir şey. Bir şey topluyorum lan. Ya ne olduğunu kimse bilmiyor acaba. Ben ümün. Ona çıkamıyorum. He tamam, çıktım çıktım. Hiç sorun yok. Öbür iki gizemimiz ise arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Düğme şuraya bas. Şuraya bas. Hadi bas şuraya. Şuraya. Hadi şuraya. Olmadı ya. Bir saniye duramadınız. Oh, oldu. Olmadı mı? Olmadı. Bir saniye bekleyelim arkadaşlar. Olmadı herhalde. Şuraya, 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 şuraya ve şuraya. Hadi hadi hadi. Hadi yaparız. Hadi böyleydi şifre. Bak açtım arkadaşlar böyle da. Dağınık mı olsun, klasik mi olsun, lan mı olsun? Dağınık olsun lan, dağınık. Hani burada gizli bir tane geçit var. Ay ya. Ama ben. Bir tane daha aç lan. Hadi koçum benim be. Hadi koçum ya. Hadi koçum aç aç aç. Aç arkadaş, ben burada sıkıştım. Şu altına mı şey? Buluttan geliyor. Ben altın işi zannettim arkadaşlar. Dağınık oynuyor şu an. Dağınık mod. Öyle modlar var. Oylama yapıyorlar. Dağınık en iyisi ya. Eve bakayım. Bakmayın. Yaptım. Birisi korkunç müziğiyle kulağınızı patlatacak. Oha. Hayır, hayır, lütfen. Lütfen kulağımı patlatmayın. Ne ya? Neyse. Kapat kapat. Ana. Evime ne oldu? Evime ne oldu? Evime ne oldu? Ha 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 ha. Asma işte kalem var. Kalem kalem. Kalem var. Hayır. Nasıl çıkacağım ben? Hoppa. Sıç. Hayır. Ölemem ölemem ölemem. Evet arkadaşlar öldük ya.
Oha çıktık. Etkinlik kartı ne? Oha! Ana! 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 Ne sesi kız, sesi kız. Bu ses ne ya? Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Yani ben de sızarak tabii ki de. Gitmiyor. Ya! Çıkamıyorum ben, ne yapacağım? Hayır şuradaymış. Ben şurayı göstermem lazım ama size. Hadi açtık. Yapıyorum olmuyor ya. Önceden yaptım ben bunu, olmuyor. Yapmıştım. Oldu arkadaşlar. Girelim. Ha burada gizli bir yer. Ana. Ya. Ha burada gizli bir tane daha yer var. Ana. Ana sıçtım. Şimdi beni kim kurtaracak? Şuraya basınca açılıyor mu? Ana şuraya basınca açılıyormuş. Aa, şuraya basınca açılıyor. Ya videoda 15 tane giden vurdum vallahi billahi. Ona parkur var. Ben parkur babası Seyit Bingöl'üm. Bingöl'üm. Ben parkur babası Seyit Bingöl'üm. Gel lan. Hadi gel lan. Git. Hadi. Ama düşürttü beni ya. Ana düştüm. Hayır. Atladım ben ya. Ne zemini görünmez olacak ya. Zemin görünmez olacak. Ya bu ne alaka be, ben öldüm ya. Ana. Zemin görünmez olacak derken. Yapmadım da ben. Benim evi nerede? Ana benim ev yok ki. Benim ev nerede? Ana şey geliyor. Neydi bu? Bu zehirli götten bir sarmaşık. Buna değen herkes ölüyor çünkü bu götten bir şey. Bu insan gaz yapsa... Ne? İzle mi var? İzle. Ana bu ne? Bir penguen var. O adam ne yaşıyor amına ya? O adam az önce ne yaşamıştı ya? Rol yazıyor bir yer. Rol mu oynayak lan? Bir evet.
Bir elmas yok. Sıfır yumurtam var ama. Ya benim niye sıfır tane yumurtam var? Kaydet. İptal, evet. Artık plaj, artık bir şeyler, bir şeyler. Bir SP ne alaka, bir SP? Bir SP ne lan? Anam. Benim şeyim var, yaşasın. Hayır, ölme ölme. TV'yi almış tabi adam izler ya. Komşu komşu. Komşu komşu küne muhtaçtır diyeceğim de. Adam beni öldür. Aç aç. Aç, ne çıkacak acaba? Ne oldu? Benim evime durmayın. Hop. Selamun aleyküm. Ha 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 ha. Daha kim var ölmek isteyen? Başka birisi var mı? Çıktık. Ya çık. Niye öldüm ben? Öleceğim. Hoppa. Evin üstüne çık. Hayır. Hayır, öleceğim, olamaz. Hop. Çık çık. Hadi çık çık. Öldük mü ya? Öldü. Atlayacaktım ben ama. Neyse ya. Param nerede benim? Kaç liram varmış? Seyit Bingöl. Sıfır at. Ya. Niye ayıp ediyor ama kasaba olsun. Dönen çubuk. Dönen çubuk lan. Blok 3 acaba bu nereye gidiyor? Anam. Ana gizli bir yer daha buldum. Ana bir tane daha gizli bir yer. Ama gizli yerler ustasıyım lan. Her yerden bir tane daha gizli yer alıyorum. Dönen çubuk. Acaba ne? Herkes anlamıştır ben dönen çubuğu. Neden acaba? Hayır! Bu kadar da olmaz ama. Sonraki tura geçeceğim arkadaşlar. Kesiyorum, sonraki tura gideceğiz. Arkadaşlar yana oy verdim. Neyse arkadaşlar sonra başlar bilgi edineyim. Oo bir şey. Ha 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 ha. Adamın en bilgi kişiyim lan. Bilgi okudum ben. Kimse bu bilgiyi okumaz. Ama benden başka. Ben bilgi oldum. Ben ne kadar boş yapıyorum vallahi. Ya. Ya. Evin içine duyarız. Yoksa sıçarım. Aynen. Nasıl ev? Allah aşkına bu nasıl ev? Adamların haline bak bir de.
Bu ne? Ana bu ne ya? Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Ana yazayım. Ana. En küçük vardır. Ana. Osurdu. Vallahi billahi kim osurdu lan evime? Evime birisi osurdu. Vallahi kim osurdu evime? Ben öyle osurmam. Benim ana. Ana. Ne oldu? Ana birisi gaz yaptı. Böyle güvenlik duvarı inşaat edilecek. Yazmış bir de. Ya osurdu bildiğin ya. Evimden gaz çıktı ya. Ya evimden gaz çıktı. Ya kim böyle? Kokuma burnuna kadar geldi ya. Acıyorum şu anda, karakterimi. Bu nasıl bir gazdı? Benim evimden gaz çıktı evimden. Bak evimden gaz çıkıyor. Evim için ettiler. Oha ne oluyor? Lan dünya bildiğin diye ordusu boyun değil ki, neyse. Ha, bu da sıkıştırdım şu an. Sıkıştırma taktiği, böyle sıkıştırabiliyorsunuz. Uçuyormuş gibi oluyor karakter şu anda. Dans ediyorum lan ben bu kadar iyi. Ana. Ana çok iyi sıkıştım. Şu zemin su. Ana çok iyi sıkıştım. Aha Bilal mi geldi? Bilal mi geldi? Bilal mi geldi? Bilal mi geldi? Hadi Bilal gelsin de. Hadi Bilal. Yazayım da bit ya. Neyse. K N K V I.